Ömer Soydal,
Tanımıyorum.
Oğuzhan Dumlu, Sinem Gülenç, Sevcan Bilir ve Murat Korkmaz.
Tanımıyorum. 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 Hiç tanımıyorum.
Bu isimleri gerçekten hiç duymadınız mı?
Hiç duymadım.
Ee, belediye başkanının ismini biliyor musunuz?
Tabii ki.
Alabilir miyiz?
Ali Eren Bingöl.
Bu beş isim de belediye başkan yardımcısı.
Onları tanımıyoruz. Belediye başkan yardımcılarını zaten kimse tanımaz herhalde, değil mi?
Ne bileyim, bir toplantı yapsın, bir çağrı yapsın, insanlar gider tanır o zaman.
Saydığım isimler belediye başkan yardımcısı.
Öyle mi?
Evet efendim.
Hmm.
Hiç duymuş muydunuz?
Duymadım.
Bu saydığımız isimler de belediye başkan yardımcısı. Tanımak ister miydiniz?
İsterdim tabii.
Belediye başkanı ismi nedir?
Eren Ali Bingöl.
Bu saydığım isimler de belediye başkan yardımcıları. Ne düşünüyorsunuz?
Hmm, anladım. Yani şimdi direkt ön planda belediye başkanı tanıdığımız için diğerleri tanımıyoruz yani.
Hayır, tanımıyorum.
Neden tanımıyorsunuz?
Ee, kendilerini geri planda tutmuşlar demek ki. Bence bizle iletişimlerini biraz daha kuvvetlendirebilirler.
Siz tanımak ister miydiniz?
İsterdim tabii ki.
Bu saydığım isimler de belediye başkan yardımcıları.
Hı hı.
Hiç e, duydunuz mu isimleri?
Hayır.
Evet, isimleri sayıyorum efendim. Ömer Soydal.
Hayır.
Oğuzhan Dumlu.
Hayır.
Sinem Gülen.
Heh, duydum.
Duydunuz efendim. Sevcan Bilir.
Onu da duydum.
Murat Korkmaz.
Ha.
Bu isimleri tanımak ister miydiniz?
Yok, özellikle öyle bir şeyimiz yok ama merakımız yok ama olabilir. Niye olmasın tabii.
Abi tanıyorum onun hepsini de isimce çıkartamam. Biz belediye başkanı gezdirirken burada başkan olmadan önce çok ilgilendik yani orada ama isimce çıkartamam.
Şimdi, isimler bu.
Şimdi görsem tanırım.
Ömer, Ömer Soydal, Oğuzhan Dumlu.
Tanıyorum, tanıyorum. Evet, isimleri duydum o zaman ama hangisi hangisini bilmiyorum.